Modern bir askeri kamp düşün. Isıtmalı çadırlar, termal giysiler, sıcak yemek servisi, kışlık botlar. Askerler rahat. Şimdi hayal et. Osmanlı ordusu bin yedi yüz kışı, Anadolu'nun ortası. Eksi yirmi derece. elli bin asker açık arazide. Çadırlar ince, giysiler yetersiz, ateş küçük. Her gece onlarca asker donarak ölüyor ve komutan sadece diyor, dayanın, bahar gelecek. Ama bahar dört ay sonra ve sen bu gece hayatta kalmalısın. Bugünkü askeri teknoloji çok rahat. Termal iç çamaşırlar, Gore-Tex montlar, kimyasal ısıtıcılar. Osmanlı askerleri bunların hiçbirine sahip değildi. Sadece temel giysileri, küçük bir battaniyesi ve hayatta kalma içgüdüsü vardı. Ve kış kampanyaları Osmanlı ordusunun en büyük düşmanıydı. Düşman ordusu değil, soğuk öldürüyordu. Ocak bin yedi yüz yetmiş, Doğu Anadolu. Sen bir Osmanlı piyadesisin. Ordu İran seferinde. Beş aydır yoldasın. Şimdi kış geldi. Kar yağıyor, rüzgar esiyor. Eksi on beş derece. Ve sen bir çadırda yirmi arkadaşınla donmamaya çalışıyorsun. Çadır küçük. beş metre çarpı beş metre. İçinde yirmi iki asker. Kişisel alan yok. Herkes üst üste. Ama bu iyi. Çünkü vücut ısısı paylaşıyorsunuz. yirmi iki insan, yirmi iki ısıtıcı. Tek başına olsaydın donardın. Çadır bezi ince, keçeden yapılmış. Rüzgar geçiriyor, kar sızıyor. Zemin çıplak toprak. Alttan soğuk geliyor, üstten rüzgar. Her taraftan dondurucu hava. Ve ortada küçük bir mangal. Mangal hayat kurtarıyor ama yeterli değil. Odun az. Çünkü etrafta ağaç yok. Anadolu bozkırı. Sadece çalılıklar. Her gün askerler çalı topluyor. Ama yetmiyor. Mangal günde üç saat yanıyor. Sabah bir saat, akşam iki saat. Geri kalan yirmi saat soğukta. İşte ilk hayatta kalma tekniği ortaya çıkıyor. Katmanlı uyumak. yirmi iki asker tek sıra oluşturuyor. Yan yana, sırt sırta. Orta kısımda olanlar şanslı. İki yandan ısı alıyorlar. Kenarlarda olanlar şanssız. Bir yanları soğukta. Bu yüzden her iki saatte bir yer değiştiriyorsunuz. Kenardakiler ortaya, ortadakiler kenara. Adil sistem ama yine de yetmiyor. Çünkü battaniye ince. Bir kişiye bir battaniye. Yün ama eski, yırtık, delikli, rüzgar geçiriyor. Bu yüzden iki kişi bir battaniye paylaşıyor. Sen arkadaşınla sarılıyorsun. Utanç yok. Hayatta kalma var. Giysiler kritik. Modern askerler katmanlı giyiniyor. İç tabaka nem tutucu, orta tabaka yalıtkan, dış tabaka su geçirmez. Osmanlı askerinin ne var? Pamuklu gömlek, yün ceket, eski pantolon. Üç katman. Ama modern teknoloji yok. Ceket rüzgar geçiriyor. Pantolon ıslak kalıyor. Gömlek ter tutuyor, donuyor. Ayakkabı daha kötü. Modern botlar yalıtımlı, su geçirmez. Senin ne var? Deri mestler, ince tabanlı, yalıtımsız. Karda yürüyünce ıslanıyor. Islak ayak donuyor. Parmaklar hissetmiyor. Sabah kalkınca ayakkabını çıkaramıyorsun. Çünkü ayağı donmuş.
İşte ikinci hayatta kalma tekniği. Kuru kalmak. Islak giysiler ölüm demek. Çünkü ıslak kumaş ısıyı çekiyor. Ter atıyorsan hemen giysini değiştirmen gerekiyor. Ama yedek giysi yok. Bu yüzden giysiyi ateşte kurutman gerekiyor. Ama ateş küçük. Sıra bekliyorsun. Bir saat, iki saat. Bu arada üşüyorsun. Yemek ısınmaya yardımcı. Sıcak çorba içini ısıtıyor. Ama ne sıklıkta sıcak yemek var? Günde bir kez. Akşam, büyük kazan ortada. Bulgur çorbası sıcak, kıymetli. Kaseye alıyorsun. Hızla içiyorsun. Miden ısınıyor. Geçici rahatlama. Ama bir saat sonra etkisi geçiyor. Yine üşüyorsun. Gündüz hareketi ısınmanın en iyi yolu. Yürüyorsan, kazıyorsan, çalışıyorsan ısınıyorsun. Ama gece sadece yatıyorsun. Hareketsiz ve soğuk sürüyor. Sabah en zor an. Gece dondurucu. Sabah daha da soğuk. Kalkman gerekiyor ama kalkmak istemiyorsun. Çünkü battaniyenin altı nispeten sıcak. Dışarısı buz gibi. Ama emir var. Sabah namazı, sonra talim. Kalkıyorsun. Vücudun kaskatı. Eller titriyor. Ayaklar uyuşmuş. Abdest en korkunç kısım. Soğuk suyla, kar eriterek yüzünü yıkaman gerekiyor. Eller, ayaklar, su buz gibi. Cildine dokunuyor, acı veriyor. Ama mecbur. Din emri. Yapıyorsun hızlıca. Sonra hemen ateşe koşuyorsun. Donma vakaları her gün oluyor. Parmaklar ilk gidiyor. Ayak parmakları, el parmakları. Hissetmiyor artık. Siyahlaşıyor. Kangren. Tabip bakıyor. Kesilmeli. Bıçakla kesiliyor. Anestezi yok. Sadece bir tahta parçası ağzına veriyorlar. Isır. Acı dayanılmaz. Ama alternatif yok. Kangren yayılırsa tüm ayak gidecek. Sonra bacak. Sonra ölüm. Her sabah sayım yapılıyor. Gece kaç kişi öldü? Ortalama beş altı kişi. elli bin kişilik orduda. Donarak. Çadırlarında. Bazıları uyurken ölüyor. Sessizce. Arkadaşları sabah fark ediyor. Ceset katı. Donmuş. İşte üçüncü hayatta kalma tekniği. Nöbet. Çadırda her zaman biri uyanık. Mangalı kontrol ediyor. Battaniyeleri düzeltiyor. Uyuyamayanları uyarıyor. Hareket et, donma. Çünkü hareket hayat. Durursun, ölürsün. Atlar da donuyor. Osmanlı süvarisi atlarını değerlendirir. Ama kışta atları korumak zor. Ahır yok. Çadırda kalamazlar. Açıkta bırakılıyorlar. Bazı süvariler atlarını çadırın yanına bağlıyor. Vücut ısısından faydalanmak için. Ama at büyük, çok yer kaplıyor. Herkes yapamıyor. At ölürse süvari piyade oluyor. Değeri düşüyor. Maaşı azalıyor. Prestij kaybı. Bu yüzden bazı süvariler atlarına kendi battaniyesini veriyor. Kendisi donuyor ama atı yaşıyor. Hayvan kullanımının başka bir yolu. Koyun derisi. Koyun kesiyorsun, etini yiyorsun, derisini soyuyorsun. Hemen giymek için. Taze deri sıcak, vücut ısısını tutuyor. Ama kokuyor. İğrenç. Ama hayat kurtarıyor. Birkaç gün sonra deri kuruyor, sertleşiyor. Ama yine de yalıtım yapıyor. İçecekler ısınmaya yardımcı. Sıcak şerbet, sıcak çay. Ama bunlar lüks. Şeker pahalı, çay nadir. Çoğunlukla sadece sıcak su.
Kaynatıyorsun, içiyorsun. Mideni ısıtıyor. Geçici rahatlama. Bazı askerler alkol içiyor. Rakı, şarap, iddia, ısıtıyor. Gerçek, aldatmaca. Alkol damarları genişletiyor. Cilt ısınıyor. Ama vücut sıcaklığı düşüyor. Tehlikeli. Ama bilmiyorlar. İçiyorlar, rahatladıklarını sanıyorlar. Gece donup ölüyorlar. Komutanlar durumu biliyor ama yapacak bir şey yok. Çünkü kış kampanyası gerekli. Düşman beklemez. Bahar gelene kadar beklersen fırsat kaçar. Bu yüzden kışın da yürüyorsun ve kayıplar kabul ediliyor. Bir kış kampanyası kaydı bin altı yüz doksan yılından. Tebriz seferinde ordu Aralık'ta yola çıktı. elli bin asker. Şubat'ta Tebriz'e vardı. kırk bin asker kalmıştı. on bin kayıp. Savaşta ölmedi. Kışta öldü. Donma, hastalık, açlık. yüzde yirmi kayıp. Savaşa girmeden. Sadece kıştan. Korkunç ama normal. Osmanlı komutanları bunu hesaba katıyordu. Kış kampanyası yaparsak yüzde yirmi kaybederiz. Kabul edilebilir. Askerler için kabul edilebilir değil. Ama seçenekleri yok. Kaçarlarsa idam, direnirlerse idam. Sadece itaat etmeleri ve hayatta kalmaya çalışmaları gerekiyor. Dördüncü hayatta kalma tekniği. Mental dayanıklılık. Fiziksel soğuk bir şey. Mental soğuk başka. Moralin düşerse ölme şansın artar. Çünkü mücadele etmiyorsun artık. Sadece yatıp ölüyorsun. Bu yüzden çadırda şakalar yapılıyor, hikayeler anlatılıyor, şarkılar söyleniyor. Moral yüksek tutmak için. Beşinci hayatta kalma tekniği. Din, namaz, dua, Kur'an okuma. Moral veriyor. Allah koruyor. Donmazsın. İnanç güç veriyor. Bazı askerler gece boyunca dua ediyor. Uyumuyor. Çünkü uyursam Allah'ı unuturum. O zaman donarım. Bazen köylere uğruyorsunuz. Köyde evler var. Sıcak. Askerler evlere yerleştiriliyor. yirmi asker bir evde. Ev küçük ama kaleye göre cennet. Ocak var. Gerçek ocak. Taş, tuğla, bacalı. Sürekli yanıyor. Ev sıcak. İlk kez haftalardır gerçek ısı. Ama köylüler mutlu değil. Çünkü askeri konaklamak yük. Yiyeceklerini yiyorlar. Odunlarını yakıyorlar. Evlerini kirletiyorlar. Bazen hasar veriyorlar. Ama karşı koyamazlar. Ordunun emri. Kabul etmeleri gerekiyor. Bazı askerler köyde kalmak istiyor. Firar ediyorlar. Ormanda, köyde saklanıyorlar. Kış bitene kadar. Ama çoğu yakalanıyor. Ceza ağır. Falaka, kamçı, bazen idam. Örnek olmak için. Firar edenler böyle olur. Altıncı hayatta kalma tekniği. Arkadaşlık. Yalnız asker ölür. Ama ikili, üçlü grup hayatta kalır. Birbirine bakıyorlar. Sen uyurken ben uyanığım. Ben uyurken sen uyanık. Nöbetleşe, güven, hayat kurtaran. Bahar geldiğinde ordu sayılıyor. Kayıplar tespit ediliyor. Kış kampanyası biterken on bin asker eksik. Savaş henüz başlamadı. Ama on bin asker gitti. Kış aldı. Hayatta kalanlar farklı.
Daha sert, daha dayanıklı. Çünkü kışı atlattılar. Kış bizi öldüremediyse düşman da öldüremez. Özgüven ama bedeli ağır. Bazılarının parmakları yok. Bazılarının kulakları donmuş, kopmuş. Bazılarının akciğerleri hasar görmüş. Kronik öksürük, hayat boyu. Modern orduların kış ekipmanları var. Termal çadırlar, uyku tulumları, soba, jeneratör. Osmanlı askerleri hiçbiri olmadan kışı geçirdi. Nasıl? Vücut ısısı paylaşımı, kuru kalmak, sürekli hareket, mental güç, din, arkadaşlık. Basit ama etkili. Bir eski Osmanlı askerinin anısı. Üç kış kampanyası gördüm. İlkinde korktum. Donacağımı düşündüm. Ama arkadaşlar öğretti. Nasıl ısınılır, nasıl hayatta kalınır. İkinci kış kampanyasında adapte oldum. Üçüncüde öğrettim. Yeni askerlere kamp ateşi yeterli değil. Asıl ısınma içten, vücut ısısı, hareket, inanç. Bunlar seni kurtarır. Bugün askerler kışın rahat. Osmanlı askerleri kışın savaşırdı ve çoğu soğuktan ölürdü. Düşmandan değil, havadan. Ama hayatta kalanlar efsane olurdu. Kış gazisi derlerdi. Saygın. Çünkü kışı atlatmak savaşı kazanmaktan zordu.